Milyarder olduğumuza hala daha inanamıyorum. Görmüş olduğunuz bu ev annemin, babamın ve artık benim. Hadi gelin size birazcık evin içini gezdireyim. Tada! Gördüğünüz gibi burası kocaman bir kütüphane. Evet, yanlış duymadınız. Evimizin içinde kütüphane var. Ve burada babamın masası var. Bu nasıl havada duruyor ya? Ve de kimseye söylemeyin ama bakın işte milyarder olduk ya, bir sürü de altınlarımız var. Şimdi hemen gidip bu altınları evin içine saklayacağız annem ve babamla birlikte.
Hayatım gelin buraya saklayabiliriz hazinelerimizi.
Olur anne. Bendeki altınları da bunun içine mi koyayım?
Evet tatlım, sen de onun içine şifre koy istediğin gibi.
Tamamdır. O zaman bir, iki, üç ve dört yapacağım. bir, iki, üç, dört. İşte oldu. Şimdi altınlarımın hepsini buranın içine saklayacağım. Ve sonrasında araba almaya gideceğiz. Vay be, gerçekten araba alıyoruz ve zengin olduk. Gerçekten inanamıyorum.
Tatlım fazla kalan altınları da çantaların içine at bakalım.
Tamam anne. Şöyle kalanları da şuraya atayım. Gelince bunların hepsini toplarız. Hadi gidelim anne. Artık arabamızı alalım.
Evet tatlım, ilk önce arabamızı alalım. Sonrasında da borçlarımızı ödemeye gideceğiz.
Evet, sonrasında birkaç tane borcumuz vardı. Onları da ödemeye gideceğiz ve bütün borçlarımızdan kurtulacağız. Hem de zengin olacağız. Annemle babam nerede? Eyvah, annemle babamı kaybettim. Hah, işte buradalar.
Yalan Habibi Habibi Habibi.
Ay hayatım şu arabalara bak. Hepsi ne kadar güzel, birbirinden güzeller.
Vay be, gerçekten çok iyiymiş bu arabalar.
Ay hangi birini alsak ya?
Aşkım bence şu Mercedes'i alalım, ne diyorsun?
Olur aşkım. İstersen yeşil de alalım ya, yeşil de iyiymiş.
Anne yeşil olsun, yeşil. Bu yeşil bayağı iyiymiş.
Ay süper süper. Biz bunu alalım o zaman. Ah tatlım, paraları öder misin?
Ben paraları almadım ki.
Nasıl tatlım ya? Ben de sen aldın diye almamıştım.
Para mı? Ben para almadım ki yanıma, tatlım sen aldın diye.
Ay hayatım ben de almamıştım ki ya. Ben de sana güvenmiştim.
Sorun değil anne baba. Ben hemen eve gidip paralarımızı alıp getiriyorum. O sırada siz de sözleşmeleri yapın.
Habibi Habibi Habibi.
Ay tatlım gel gel şu abiyle birlikte sözleşme yapalım biz de.
Geliyorum hemen anneciğim. Oley be, iki tane araba alıyoruz. Acaba büyüyünce ben de kullanabilir miyim? Henüz ehliyetim olmadığı için kullanamıyorum. İnşallah bir an önce ehliyet alırım, ben de kullanırım. Çok istiyorum arabaları kullanmayı. Gidelim bakalım paralarımızı al. Ha? Ha? Hayır hayır hayır, bu şaka olmalı. Paralarımız yok. Paralarımız nerede? Anne, anne baba, anne baba. Olamaz, paralarımız yok. Paralarımızı kim almış olabilir ki? Anne, anne, baba, baba. Anne, baba.
Kızım ne oldu? Düştün mü tatlım yoksa iyi misin bakayım sana?
Hayır anne baba. Daha kötü bir şey oldu.
Hayatım ne oldu canım? Söyle bakalım, iyi misin?
Paralarımız yok.
Aha, nasıl Ya? Nasıl paralarımız yok? Ay, ay gözlerime inanamıyorum. Aşkım, duyduklarıma inanamıyorum. Çabuk gel tatlım, eve bir bakalım. Belki de çocuğumuz görmedi.
Anne ben bir gözlerim çok iyi görüyor. Nasıl görmeyeyim? Paralarımız bildiğiniz yok. Ben size demiştim. Anne, anneciğim, anneciğim lütfen üzülme. Giden paralarımız olsun. Üçümüz de iyiyiz. Bak kimseye bir şey olmadı.
Tatlım üzülme. Bende birazcık altın vardı.
Ah, nerede tatlım, ne kadar vardı? Arabaları alabilecek miyiz? Pardon, borçlarımızı ödeyebilecek miyiz ilk başta?
Evet baba, borçlarımızı ödeyebilecek miyiz? Oley, evimiz gitmiyor.
Maalesef tatlım. Henüz o kadar paramız yok ama e, bir tane köylü ev alabilecek kadar paramız var.
<laughs> Nasıl ya? <laughs> Gerçekten bitmiş paralarımız. Gitmiş hepsi.
Anneciğim lütfen üzülme. Merak etme. Ben altınlarımızı yarın bulacağım. İstiyorsanız artık birazcık yatıp dinlenin. Yarın olsun da ben bakacağım, bulacağım. Söz veriyorum size.
Tatlım, gel o zaman birazcık dinlenelim. Bu evde son günümüz olabilir. Haciz gelebilir yarın, evimiz gidebilir.
Sorun değil tatlım. Hepsini halledeceğiz.
Canım arkadaşlarım, umarım paralarımızı çalan hırsızı bulabilirim. Sizler de lütfen destek olmak amaçlı like atıp abone olur musunuz? Ben şimdi birazcık uyuyacağım. Hepinize iyi geceler. Ah, ha, o da neydi öyle? Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah, bayağı kötü olmuş havaya. O şimşek nasıl bana etki etti? Vallahi çok korkunç. Camları kapatmaya çalışayım en iyisi. Şuradaki kutuları alalım ve camların önüne koyalım. Hop gelin bakalım. Hatta gardırobu mu direkt koysam daha iyi olur. Hemencik şu gardırobun tekini buraya, tekini de buraya koyalım. Hah, işte oldu. Artık şimşek bana çakmaz. Şunu da şöyle çekeyim de hiç gelmesin şimşek. Bakalım şu dolabı da şöyle koydum mu? Hah, işte şimdi oldu. Artık şimşekten korkmuyorum. Ha? Bu da ne böyle? Aa, burada bir tane kapı var. <gasps> Vay be, şu kapıya bakın. Evin çatısına gidiyor. Birazcık evin çatısına bakayım o zaman. İnşallah kafama şimşek düşmez. Şöyle yapalım hatta. Şuraya bir tane kutu koyayım. Bunun altına saklanayım. Vay be, ne kadar güzelmiş. Evin gizli bir yeri var burada. Çok iyi değil mi? Bakın buradan böyle manzarayı izliyorum. Gayet güzelmiş. Ha? Onlar da ne öyle ya? Aa, onlar bir ayak izine benziyor. Çamur ayak izi. Hmm, nereye gidiyor olabilir ki? Sanırım şuraya gidiyor. Ha? Yoksa, yoksa bu hırsızın ayak izleri mi? <gasps> Sanırım hırsızı buldum. Vay be, şuna da bakın. Bence ben çok şanslı bir çocuğum. O zaman hemen şu ayak izlerini takip edeyim. Hop hoppa hoppala. İşte aşağı indim. Bakalım bu ayak izleri nereye götürüyor beni? Koş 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 koş. Ormanlığa doğru gidiyor. Birazcık korkunç aslında ya. Akşam akşam gece gece çıkmasa mıydım acaba?
Ah, orada bir köprü gördüm. Gelin bakalım ayak izleri köprüye mi gidiyor? Yo. <gasps> Ah, bu da ne böyle? İnanmıyorum. Kanlar var burada. Kanlar <gasps> oraya gidiyor. Ne olmuş olabilir ki? Aslında birazcık korktum. Geri mi dönseydim ya? <gasps> Aa! Bu da ne böyle? Kaç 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 kaç. Çok korkuyorum. Eyvah, ne yapacağım? Çok da bağırdım. Kesin var ya burada bir tane katil var. Ve şu an benim sesimi duydu. En iyisi ben ses yapmadan birazcık burada bekleyeyim. Aslında annem demişti ki korkanın çocuğu olmaz. O yüzden korkmayacağım ve gideceğim. En kötü ne olabilir ki? Bence birisi korktu ve burada zombiyi öldürdü. Nasıl olsa bu bir zombi, insan değil ki. Bakalım takip edelim. Şu köprüden gidelim. Oo, hava da bayağı bozdu. Aa, burada yağmur yağmıyor. Orada yağmur yağıyor. Ne kadar garip. Gelin bakalım burası nereye gidiyormuş. Ha? <gasps> O da ne öyle? Eyvah! Elinde bıçak mı var? Bana mı bakıyor? Aa! Anne, anne, anne! <laughs> Kanlar var. Aa! Korkunç bir şeymiş demek ki. Anne, anne, anne. Kesin var ya paramızı o adam çaldı. Kesin hırsız o. Aa! Anne, anne, anne. Baba, baba, anne. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. O da neydi öyle? Anne.
Kızım, yavrum, yavrum ne oldu, bir yerine bir şey mi oldu? Neredeydin sen bu yağmurda?
Anne uyuyamadım ve sonra burada bir kapı gördüm. Kapıyı görünce terasa çıktım meraktan. Sonrasında çamur ayak izleri gördüm.
Ay kızım ne anlatıyorsun ya? Korkmaya başlıyorum. Baban da vallahi öküz gibi uyuyor.
Evet ya, babam niye bu kadar derin uyuyor ki acaba? Oo maşallah, bırak anne bırak, rahat rahat uyusun. Şey oldu sonra, ben ayak izlerini takip ettim ve beni bir yere götürdü. Şurada var ya anne bir tane taşlı ev.
Ay kızım, ah, ah ayağım. Ay tatlım ayağım acıdı. Oh.
Olamaz. Ne yaptım? Anneciğim özür dilerim. İyi misin?
Ay tatlım beni kaldırır mısın?
Tabii ki de anne. Elimden tut lütfen. Hoppa! İşte kaldırdım seni.
Tatlım çok teşekkür ederim. Peki bu ayak izleri mi dediğin ayak izleri?
Evet anne ama dur. Lütfen gitme. O adam çok korkunçtu ve elinde bıçak vardı çünkü. Gel babamsız gidemeyiz.
Ama ya o bizim paralarımızı çaldıysa?
Hayır anneciğim lütfen gitme. Beni seviyorsan yalnız bırakma.
Tamam kızım tamam. Gitmiyorum ama sabah olunca babanla ve polislerle birlikte oraya gideceğiz.
Evet anneciğim. Gel, hiçbir şey senden önemli değil. Giden paramız olsun. Hadi artık uyuyup dinlenelim. Zaten köye kimse gelemez.
Evet tatlım Hadi uyu bakalım sen de.
Hadi uyuyorum ben de anneciğim. İyi geceler.
Evet evet şu tarafa doğru. Şu taraftan polis bey.
Ha? Ne oluyor ya? Oh ne güzel de uyumuşum. Anne baba ne oldu?
Tatlım hadi gel. Ah, hatta sen evde kal istersen. Biz şimdi gidip o hırsızı bulacağız, yakalayacağız.
Hayır anne ben de geleceğim. Size onun yerini gösterebilirim. Hemen sol taraftan aşağı inin lütfen.
Sol taraf mı? Ay bu da ne böyle? Buralarda kanlar var.
Gelin gelin bu taraftan sanırım.
Babacığım burada köprü var ya. <laughs> Niye yüzerek gidiyorsunuz?
Oh be serinledim valla su da iyiymiş.
Ay bu ne be? Bu nasıl bir ev be?
Anneciğim lütfen öyle deme. Adamın belki parası yoktur.
Yok yok bu kesin bizim paralarımızı çalmıştır. Hey! Hey! Kim var orada? Çık bakalım.
Tatlım sen dur bakalım bekle sen.
Anne dikkatli olun lütfen. O adam buradaysa birinize bir şey yapabilir. Her yerde kanlar var. <gasps> İnanmıyorum. Ah anne, anne baba. Burada paralarımız burada işte. Bakın bunlar bizim paralarımız.
Aa tatlım. Sen bir tanesin kızım. Hemen paralarımızı alalım bakalım.
Evet tatlım bunlar bizim paralarımız.
Nasıl ya? Ama bunların hepsinin içi boş.
İçi boş mu? Nasıl anneciğim? İlla ki birisi doludur bence.
Hayır tatlım. Paraları alıp gitmiş hırsız.
Olamaz ya. Sanırım gerçekten evimiz gidecek. Gerçekten ya. Gerçekten fakir olacağız galiba.
Tatlım üzülmeyin, sorun yok. Sadece birkaç tane altın buldum.
Birkaç tane mi? Bakayım anneciğim ne kadar altın buldun?
Bu altınla belki araba alabiliriz veya bir ev.
Anne borçlarımızı ödeyemeyecek miyiz?
Hayır tatlım, ne yazık ki borçlarımızı ödemeye yetmez.
Of ya, keşke borçlarımızı ödeseydik de kurtulsaydık.
Başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Artık dönebiliriz diye düşünüyorum.
Evet hadi dönelim polisler.
Canım arkadaşlarım, maalesef paralarımızın hepsini çalıp gitmiş. Ay kafam çarptı ya. Heh, hırsız gitmiş ya, onu yakalayamadık. Ama o hırsızı ben yakalayacağım. Hatta aklıma iyi bir fikir geldi. Köyde zaten konuşma yeri yok muydu? O yerin adı neydi ya? Hmm, anons yapma yeri gibi. Bakın burası. İşte bir tane sahne var. Şimdi buraya çıkıp köylülere söyleyeceğim. Hey köylüler, beni dinleyin.
Evet, evet efendim, dinliyoruz.
Köyde hırsız var. Herkes dikkatli olsun. Bizim yeni aldığımız evimiz gidecek yarın. Bütün paralarımızı çaldılar.
Oho, inanmıyorum, inanmıyorum.
Evet maalesef köylüler. Herkes dikkatli olsun. Paralarınızı iyi saklayın. Yoksa herkes fakir kalabilir.
Aa, şu küçük kıza da bakın, ben inanmıyorum ona. Bu çocuk ne terbiyesiz, hırsız mırsız.
Ha? Na- nasıl yani? Kendim gördüm diyorum. Hatta polislerle gidip baktık.
Kızım gel kızım, hadi aşağı in tatlım.
Siz de benim kızıma inanın. Gerçekten olay öyle oldu. Aa, doğru söylüyor abo. Hadi bakalım herkes evine gidip altınlarını saklasın.
Evet, herkes altınlarını saklasın. İnşallah evimiz gitmez. İnşallah fakir kalmayız ya. Bu evi daha yeni satın almıştık. Daha ben bu evde sadece bir gece uyuyabildim.
Tatlım, hey bakın bakın polisler geldi. Sanırım paralarımızı buldular.
Ay hoş geldiniz polis beyler, memur beyler. Eh, hoş geldiniz, sefa getirdiniz gerçekten de.
Yalnız biz buraya sefa getirmeye değil evinizi almaya geldik.
E, evimizi almaya mı? Nasıl yani? Ha, polis abiler ne kadar da şakacı anne.
Kızım bir saniye dur bakalım ne diyorlar anlamadım.
Dediğim gibi beni yanlış duymadınız. Paranız yok, borçlarınızı ödeyemiyorsunuz, doğru mu?
Evet ya ne olmuş memur bey? Yani bizi süre tanımıyor musunuz?
Yani maalesef tanıyamıyoruz artık ve bu evden artık çıkmanız gerekiyor. Evinize haciz geldi ve evinize el konuyor.
Hayır. <laughs> Hayır bu nasıl olabilir? Tatlım şimdi ne yapacağız?
Anne sakin olun lütfen. Merak etmeyin, bunun da üstesinden geleceğiz.
Tatlım merak etme. Şurada bir tane arkadaşımın villası vardı. Bugünlük bence bizi misafir eder. Gidelim bir onda kalalım bugün, ne diyorsunuz?
O hırsızı bulacağız. O hırsızı gerçekten bulacağız. İnanamıyorum ya. Bütün paralarımız gitti. Oysa ki o paralar bizim çalışarak kazandığımız paralardı. Anne baba beni de bekleyin. Ha? Bu ne be böyle? Vay be, burası amma zengin yeriymiş.
Ay peki söyler misiniz? Yani konuşursanız bizi içeriye alır. <laughs> Dışarıda kaldık biz çünkü. <laughs>
Anneciğim ya ağlayıp durmasana. Babamın arkadaşıymış zaten. Bence birazdan bizi içeriye alırlar.
Gider misiniz artık dedim size. Gidin buradan yoksa ateş edeceğiz.
Ha? Nasıl yani? Anneciğim tamam tamam çekil anneciğim, bir şey yok, çekil anne.
Tatlım gel gidelim. Ben sonra konuşacağım onlarla. Gerçekten inanamıyorum bu yaşadıklarımıza. Gelin herhangi bir boş evde kalalım bu gece.
Olur baba olur. Ben sizinle her yerde kalırım, sorun değil. <laughs> Ama merak etmeyin. Bütün paralarımızı kurtaracağız. O hırsızı bulacağız. Lütfen siz de tekrar zengin olabilmemiz için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.